Merhaba yüz on dört takipçileri. Bu videomuzda dindarlığın kökenlerinin sırlı dünyasına birlikte bir seyahat yapacağız. Ardından harika bir başlık olan din değiştirmenin entelektüel arka planını deşifre edeceğiz ve deizm ve ateizmin psikolojik nedenlerine de kısaca değinip dindarlıkla ilgili bu serimizi bitireceğiz. Garanti veriyorum beğenirsiniz ve tavsiye edersiniz. E beğenmezseniz iade arıyoruz, merak etmeyin. Hadi başlayalım. Dindarlıkla ilgili belki de en can alıcı soru, insanı Allah'a veya bir dine inanmaya motive eden temel güdüler nelerdir sorusu olacaktır. Tabi bu tür sorularda klasik akla ilk gelen şey doğuştan olup olmadığı meselesidir. Nöropsikolog Michael Persinger ve Hint kökenli Amerikalı nörolog Vilayanur Ramachandran, Tanrı'yı arama veya manevi deneyimler konusunda insan beyninde bazı spesifik noktaların var olduğunu bilimsel olarak ayrı ayrı ispat etmişler. Bunun haricinde nörolog Andrew Newberg beyin haritalama yöntemiyle ibadet esnasında beyinde aktifleşen özel noktaları M R ile gözlemlemiş. Konuyu merak edenler ilgili bilim insanlarının çalışmalarına internetten ulaşabilirler. Hatta belki hatırlarsınız veya duymuşsunuzdur. iki binli yılların başında gen araştırmalarının ses getirdiği dönemde genetikçi Dean Hamer'ın gündemi bayağı karıştıran şu meşhur Tanrı geni iddiasıyla maneviyat genini bulduğunu iddia etmişti ve halen üzerinde tartışmalar devam ediyor. Şimdi bunların hepsini bir kenara koyup işin daha çok sosyal bilimler açısından nasıl ele alındığına dikkatinizi çekmek istiyorum. Bununla ilgili birçok yerli ve yabancı bilim insanının araştırmaları bulunmaktadır ve bu araştırmalardaki görüşlerin ciddi çoğunluğu birbiriyle örtüşmektedir. Örtüşmeyen kısımlar da birbirinin eksiğini tamamlar niteliktedirler. Ben bunların içerisinden kapsayıcı olduğu için seçtiğim din psikolojisi uzmanı Profesör Hüseyin Peker'in makalesinde bahsettiği bizi bir dine inanmaya sevk eden evrensel güdülerden bahsedeceğim. Bu güdülerden birincisi modelden öğrenme. Yani çocukların anne babalarını taklit ederek kendilerini din ve inancın içerisinde bulmalarıdır. Bununla ilgili geçtiğimiz bölümde uzun uzadıya konuşmuştuk. İsteyenler tekrar bakabilir. İkinci güdüleyici etken güçsüzlük ve çaresizlik duyguları. Yani bu duygular içinde kıvranan insanın kendini koruyacak ve emniyette tutacak bir varlık arama ihtiyacıdır. Bu arayış insanı Allah'a ve dine götürebilir. Bahsettiğimiz bu güçsüzlük ve çaresizlik duygularını Freud amcamız bir zaaf olarak yorumlamıştır. Dolayısıyla dinin de bu zaaflardan doğduğuna dair çarpık bir yorum getirmiş. Şimdi şöyle düşünün. Akciğere, beyne, göze veya mideye sahip oluşumuz bizim için bir kusur mudur? Elbette değil. Peki ama akciğerimiz havaya muhtaç ya da aklımız bilgiye muhtaç, gözümüz ışığa ve midemiz gıdaya muhtaç. Dolayısıyla aklımızın, midemizin ya da gözümüzün muhtaçlıkları bırakın bir zaaf teşkil etmeyi, ışık, gıda, ilim ve hava var olduğu sürece insana zevk veren şeylerdir.
Aynen bunun gibi güçsüzlük ve çaresizlik duyguları zaaf olmanın ötesinde bizi yaratıcının varlığına götüren çok sağlam duygulardır. Bu duygulara paralel olarak dinler insanın manevi ihtiyaçları için var olan bir hakikattir. Zaten Freud ve bunu destekleyenler bilim dünyasında azınlıkta kalmışlardır. Artı böyle bir iddianın pratikte pek de bir faydası yoktur. Din ile kandırılmanın bu meselede hükmü yoktur. Çünkü gıdaya muhtaç oluşumuzdan istifade edip zararlı gıda ürünlerin varoluşu bizi gıdalardan uzak tutmadığı gibi aynı şekilde manevi ihtiyaçlarımızın karşılanmasında karşılaştığımız olumsuzluklar da bizi bundan uzak tutamaz. Uzak dursak dahi bunu fazla sürdüremeyiz. Dolayısıyla insanın havaya, suya, gıdaya ihtiyacı olduğu gibi elbette manevi ihtiyaçları da olacaktır. Sorun bu ihtiyaçların doğru karşılanıp karşılanmaması meselesidir. Gelelim insanı maneviyata sevk eden üçüncü güdüye. Akıl yürütme ve zihinsel tatmin. Yani insan kendisi ve içinde yaşadığı doğal sistemle ilgili çeşitli sorular sorar ve bu soruların yanıtlarını aramaya çalışır. İşte bu arayış onu Allah'a götürebilir. Dördüncüsü korkudur. Her insan kaygı ve korku gibi duygularla yaşamını sürdürür ama insanın aradığı şeyi kaygılı ve korkulu geçen sürelerin daha az olmasıdır. İşte insan bunu sağlamak için, yani kaygı ve korkularından kurtulmak için sığınacak bir güç arayabilir ve bu arayış onu dine götürebilir. Beşincisi ölümsüzlük arzusudur. Hiçbir insan yok olmak istemez. Yarına kalma arzusu her zaman bizde ağır basar. Bu arzuyu gerçekleştirmenin yolu da ölümün yok ediciliğinden kurtulmaktan geçiyor. Bu uğurda gençliğimizi geciktirmeye çalışırız, neslimizi çoğaltmaya çalışırız ama nafile. Çünkü ölüm yaşadığımız şehri yüz defa mezara boşaltmıştır. İşte dinin haber verdiği ölümden sonraki yaşam insanın bu arzusuna cevap verdiği için dine yönelmesine bir vesile olmuştur. Bizi dine motive eden son husus ise suçluluk duygusudur. İnsan farklı duygu ve davranışları sebebiyle yaşadığı suçluluk duygusundan kurtulmak için Allah'a inanmaya sığınabilir. Vicdanen onu rahatsız eden yaptıklarından kurtulmak ve temizlenmek amacıyla onu affedecek bir yer arar. İşte maneviyatı olan temel güdünün bir nedeni de budur. Özetlersek insanın dindarlığının temelinde bazen fıtri duyguları, bazen acizlik ve çaresizlik duyguları, bazen zihinsel çabaları, bazen bireysel ihtiyaçları, bazen korkuları, bazen içinde yaşadığı toplumun gelenekleri vardır. Bunlardan birkaçı veya farklı düzeylerde hepsi onun dine yönelmesinde etkili olabilir. Öyleyse çok boyutlu bir yaşam zenginliğine sahip olan insanın dinsel inanış ve yaşayışının kaynaklarını da tek bir nedende değil de onun zenginliği içerisinde aramak gerektir.
Konumuzun bundan sonraki kısmında din değiştirmenin entelektüel arka planına değinmek istiyorum. Çünkü bu konu hem az önce bahsettiğim dine yönelten güdülerimizle hem de sonunda bahsedeceğim deizm ve ateizmle yakından ilgili. Amerika ve dünyayı şekillendiren nüfus hareketleri hakkında araştırma yapan Amerika merkezli düşünce kuruluşu Pew Research Center, dünyada Hristiyanların iki bin on yılında nüfusun dörtte üçünü oluştururken iki bin elli yılında bu oranın yüzde ellilere gerileyeceğini öngörüyor. Müslümanların nüfus artışlarının yanında bu durumun en önemli sebebi İslamiyet'i seçenlerin ve kendini herhangi bir dine mensup olarak görmeyenlerin sayılarındaki artış olacağını raporlarında belirtmişler. Dünyada gerek medyanın gerek İslami olmayan kaynakların olumsuz ve ön yargılı bir İslam portresi çizmelerine rağmen araştırmanın bunu böyle öngörmesi gerçekten düşündürücü. Yani şöyle düşünün, Saddam, El-Kaide, DAEŞ ve benzeri yapılar sebebiyle terörist ve fanatik bir din ya da bir erkeğe dört kadın dini yahut bir elde kılıç bir elde Kur'an ya da bileği kesebilen bir din yargılarına rağmen neden bu insanların din değiştirip İslam'ı seçtiklerine yakından bakmamız gerekiyor.
İslam'ı merak ediyorlarsa etraflarına baksınlar, dünyayı gözlemlesinler. O zaman İslam'ı anlayacaklar.
Bu konu din psikolojisinin üzerinde en fazla araştırma yaptığı alandır. Din değiştirme çok yönlü ferdi bir tecrübedir. Bilim insanları dindarlaşma ve din değiştirme hadiselerinden altı motif çıkarmışlardır. Yani kişinin din değiştirmesinin veya daha fazla dindarlaşmasının nedenlerini altı başlıkta toplamışlardır. İlk olarak entelektüel nedenler geliyor. Yani kişilerin belli yaş dönemlerinde ya da belli olaylar sonrasında hayatlarını sorgulamaları neticesinde din değiştirenler işte bu gruba girmektedir. Bildiğiniz gibi ergenlik döneminde kimlik krizinden çıkmak için gençler hayatlarını ciddi şekilde sorgularlar. Neticesinde hayatlarında büyük değişiklikler yaparlar. Eğer bu sorgulamada bir ivme kazanamazsa hayatına da evlilik, iş, okul gibi olağan gidişatı girince onu çok meşgul eder ve derken otuzlu yaşlara geldiğinde hayatın anlamına dair tekrar bir sorgulama dönemi başlar. Ve bu sorgulama son olarak ölümün kendini hissettirdiği ihtiyarlığa girişte yine devreye girer. İşte bu sorgulama dönemlerinde kendinize ve çevrenize yardımcı olmak ve aradıkları cevaplar konusunda onlara rehberlik etmek çok önemlidir.
Din değiştirme veya dindarlaşma nedenlerinden ikincisi rüyalar ve bazı mistik hislerin tesiridir ki en acayip ihtida öyküleri genelde burada olur. Gayipten bir ses duyar veya sakallı bir amcayı rüyada görür, imana gelir falan. Tabii işin esprisi bunlar. Üçüncü motif bir süre pratik yapıp deneyimledikten sonra ihtida edenler, yani din değiştirenler vardır. Dördüncüsü duygusal nedenler, yani evlilik, arkadaşlık ve benzeri duygusal yollarla din değiştirmeye karar verenler. Beşincisi de zorla din değiştirenler ve son olarak yeniden uyanış olarak tabir edilen özellikle misyonerlerin çok sık kullandıkları kamplar neticesinde din değiştirenler olarak literatürde belirlenmiştir. Peki bu motiflerden neden bahsettim? Amerika'dan Larry Post'un, ülkemizden Profesör Ali Köse'nin ve Güney Kore'den Hyun Chul Kim'in birbirinden bağımsız yaptıkları araştırmalarda İslam'a giren Amerika, Asya ve Avrupalıların yüzde yetmişinin entelektüel motiflerle karar verdiklerini gözlemlemişler. Kalan yüzde otuzu ise az önce açıkladığım mistik, duygusal ve deneyim yoluyla İslam'ı seçmişler. Ve işin enteresanı zorla veya uyanış kampları tarzı yollarla ihtida edenler hiç olmamış. Zaten böyle bir usulle takip eden bir organizasyonda duymadım. Olsa da çok etkili olmayacağı ortada. Peki entelektüel nedenlerin alt başlığında onların din değiştirmesine sebep olan şeyler neler? İşte bunu da Güney Kore'den araştırmacı Hyun Chul Kim şöyle gözlemlemiş. İslam'a girenlerin yüzde yirmi dördü Hristiyanlığın bilime zıt oluşu, İslam'ın akli oluşuna, yüzde yirmi biri İslam'ın diğer dinlere nispeten ibadetlerindeki sadeliğine, yüzde on yedisinin Hristiyanlık ve Budizmin sosyal meselelere bir çözüm getiremeyişine karşın İslam'ın çözüm getirmesine, yüzde on dördü İslam'ın dünyaya verdiği öneme, yüzde on dördü de insanlar arası eşitliğin cezbediciliğine ve kardeşlik inancına, kalan yüzde on yedi ise diğer nedenlerle İslam'ı seçmişler. Bahsedilen bu oranlar ateizmin ve deizmin anlaşılması için ciddi önem arz ediyor. Çünkü bu istatistikler gösteriyor ki günümüzde dinden uzaklaşmaların entelektüel sorgulamalarla değil, duygusal ve dramatik nedenlerle gerçekleştiğini gösteriyor. Yani dünya İslam'a az evvel saydığım nedenlerle koşarken kendi coğrafyamızdan insanların ters yönde gitmelerinin akılcı nedenlerinin bulunmadığını gösteriyor. Dolayısıyla ya içerisinde bulundukları inanç sistemini bilmemekten, ya kaynağından öğrenmeyip medyadan çarpıtılmış ve abartılmış olarak öğrenmekten ya da bunların haricinde ailevi, siyasi ve ekonomik nedenlerden ötürü bu daireden çıkıyorlar. Daireden çıktıklarında onları tatmin edecek bir din bulunmadığı ve bulunamayacağı için deist ve ateist kalmayı tercih ediyorlar.
Psikanalitik açıdan meseleye bakıldığında çocukluk dönemindeki aile içi ilişkiler daha sonra kişinin dindarlık deneyimi üzerinde etkili olabiliyor. Örneğin olumsuz baba figürü veya ilgisiz anne figürü psikolojik açıdan kişiyi otoriteye karşı tepki geliştirmesine veya güvensiz kalmasına neden olabiliyor. Ve bunun bir uzantısı olarak otoriteyi zirvede temsil eden yaratıcıya ve dine karşı olumsuz tepkiler geliştirebiliyorlar. O halde kişiler deizme ve ateizme düşünerek taşınarak değil de psikolojik bir tepki olarak giriyorlar. Tabi bu haliyle kalsa iyi. Sonradan işin içine kibir ve inat da girince yolların iyice ayrılmasına ve bulundukları noktada katılaşmalarına sebep oluyor. Gelişimsel açıdan başka bir neden ise ergenlik dönemiyle başlayan dini sorgulamalarda temel kaynaklara ulaşamamaktan ötürü zihnine gelen şüphelere yenik düşerek dine mesafe koyulmasından kaynaklanıyor. Veya tüm bunların haricinde dindar olarak bilinen bir yetki sahibinin tavırlarına veya partinin siyasetlerine bir tepki olarak dine mesafe koyabiliyorlar. Hangi sebep olursa olsun, az önce ifade ettiğim başka din mensuplarının İslam'a giriş nedenlerini baz aldığımızda kendi toplumumuzdaki dine mesafeli duruşların tamamen psikolojik olduğunu görürüz. Dolayısıyla meseleyi ele alırken bu tür incinmişlikleri göz ardı edemeyiz. Çünkü kişideki duygusal baskınlık sağlıklı düşünmeyi pekala manipüle edebilir. Duyguların sakinleştiği, incinmişliklerin de unutulduğu oranda makul bir çerçevede bu meseleler karşılıklı konuşulabilir. Şüpheler giderilebilir. Giderilmesi de lazımdır çünkü insan inançsız veya inancı zayıf olarak yaşaması çok zordur. Yeri gelmişken şüphe konusunda kısaca değinmek istediğim bir husus var. Şüphe çok kıymetli bir şeydir. Fakat inanmak isteyen birisinin şüpheleriyle zihninde savaşması ayrı bir şey, İnanmamak için şüphelerini zihninde özellikle büyütüp beslemesi apayrı bir şey. İşte deizm ve ateizme düşen insanlar genellikle şüphelerini inançlarından daha fazla büyütmeye çalışırlar. Yani siz hangi argümanla karşısına çıkarsanız çıkın o lisan haliyle bende öyle şüpheler var ki senin delillerini yok ederim duruşunu gösterirler. Bu tür durumlarda sizi inanmaya götüren delillerinizi ifade etmeniz yeterlidir ve onların her aklına gelen şüpheye cevap veremeyişiniz inancınıza zarar vermez. Aksine inancınızı artırmak için araştırıp öğrenirseniz daha fazla doyum yaşayabilirsiniz. Evet sevgili yüz on dört takipçileri, Dindarlık serimiz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve başkalarına tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere, sağlıcakla kalın.